Selam, bugün Fanoğlu'mun çizgi filmin kitabını inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Esrarengiz Kasaba Günlük üç. Öncelikle dış kapağıyla başlayacağım. Burada Disney ve Esrarengiz Kasaba yazıyor. Alt tarafta günlük üç yazıyor. Burada The New York Times çok satanı yazıyor. Yan tarafı bu şekilde. Arka tarafında ise üç tane notumuz var. üç şahıstan. İlk ikisinin adını okuyamıyorum vallahi. Onların adlarını okumadan şey yapacağım. İlkinde burada dikkatle incelemeniz için bir araya toplanmış bilgiler ve anılar vardır. Tarihin en iyi şovunun coğrafyasına ve hatıralarına açılan bir kapı yazıyor. İkincisinde Esrarengiz Kasaba'ya yaşamak isteyeceğiniz bir yer değil fakat orayı ziyaret etmek kesinlikle eğlenceli. Burası her zaman daha fazlası için geri geldiğim korkunç şeylerin ve karmaşanın mükemmel bir kombinasyonu yazıyor. Üçte ise Harika Amcası'ndan bir not var. Bu kitap harika, iki kez satın al demiş. Şimdi bunun dış kabını bir çıkaracağım. Çünkü burada bir şey var. Şu şekilde. Bunu da sonra göstereceğim. Bu da önemli bir şey bayağı. Şöyle çıkaralım. Tamam. Bu şekilde burada Fiddleford McGucket'ın bir e, böyle robotlarının bir planı var. Burada mesela ödüllü banço koleksiyonu diyor. Böyle bir tane çalgısı var. Hafıza silahı var. Bunu görmüştük zaten. Dev, devasa bir Gideon robotu var. Bunu ilk e, ilk sezonun son bölümünde görmüştük. Kapı var. Kapıyı zaten biliyoruz. Burada bunu gösteremedim. Şu şekilde. Burada e, neydi bunun adı ya? Deniz canavarı var. E, deniz canavarının ilk bölümlerde mi ne görüyorduk? Burada da dizüstü bilgisayar var. Şimdi burada da iki tane notumuz var. Bir tanesi Alex Hirsch'ün bize bir notu. Diğerisi de günlüğü keşfeden insanlar falan diye bir şeyler yazılmış. Burayı okumayacağım. Burayı da okumayacağım. Sadece şuradaki şifreyle başlamış oluyor şifrelerimiz. Bundan bahsedeceğim. Kitapta çeşitli şifreler var çünkü. Ben de bunları çözdüm ve sizlerle paylaşacağım bu şekilde. Ee, bir tane öncelikle kesinlikle bir defter tutmanız gerek bu kitabı okuyorsunuz. Çünkü şifreleri e, böyle not edip falan şey yapmanız gerekecek. Hatta şöyle de göstereyim. Yazım bir tık kötü olabilir ama olsun. Bu ilk atsız şifrem. Bu ikinci atsız şifrem. Burada e, şekiller harfinin yerine geçiyor. Üçüncü atsız. Burada da aynı şekilde. Burada A bir Z yirmi altı var. Burada sayılar harflerin yerine geçiyor galiba ama bunda şey yok galiba. Bunu tam bilmiyorum. Bu galiba kitapta yok. Hatırlamıyorum yani. Sonra adını okuyamadığım bir şifreleme türü. Harfler harflerin yerine geçiyor. Sonra Sezar var. Bu da harfler harflerin yerine geçiyor. Ve son olarak ise Türkçe Sezar var. Bu da kitabın bir bölümünde karşımıza çıkıyor. Harfler harflerin yerine geçiyor ama Türkçe harfler.
Şimdi çözümler, Alex şunu unuttum. Burada diyor ki buy this book, yani bu kitabı al diyor. Artık kitaba geçebiliriz. Şu şekilde bunun dışını göstereyim. Aynı şekilde diğeriyle, sadece The New York Times çok satanı yazmıyor. Yanı zaten aynı. Bir de arkasındaki o notlar yok. O kadar. Onun dışında çizgi filmdekiyle kesinlikle aynı diyebilirim. Sadece orada günlük üç falan yazmıyordu. Galiba. Yazmıyordu değil mi? Öyle olması lazım. Hatırlamıyorum. Şu an beynim aşırı sulandı. Bir de bu da yazmıyordu tabii ki de. Onun dışında kesinlikle aynı. Çok iyi. Şimdi açıyorum bu şekilde boş bir sayfa ve ardından Oregon Eyaleti Parklar Departmanı'ndan bir not var. Bunu okuyalım. Sayınla ilgili Oregon Eyaleti Parklar Departmanı tozla kaplı bu garip kitabı yosunlu bir açıklıkta bulduğunda sıradan bir geyik etiketleme görevindeydi. Hızla bir göz atılması paranoyak saçmalıkları, şeytani çizimleri, saçma yaratıkların tanımlarını ve kırılması mümkün olmayan şifreleri ortaya çıkardı. Bunun yeni siteler tarafından hazırlanmış bir şaka ya da yerel bir delinin saçmalıkları olduğunu düşünüyoruz. Fakat bu kitabı bulduğumuzdan beri ekibimizin üyelerinin bir kısmı baş ağrısı çekmeye ve rahatsız edici kabuslar görmeye başladı. Bu kitabı kayıtlarımıza işledik ve onu yıllık el koyulan ürünler satışı yemek sat- yarışına sunuyor, sat- yarışında satışa sunuyoruz. Lütfen bu lanet kitabı elimizden alın demiş ve biz de almış bulunduk. Bakalım bizim başımıza neler gelecek. Şimdi burada e, bu kitabın sahibi demiş ve cart diye burada sayfanın devamı yırtılmış. E, bu yüzden kitabın sahibini bilmiyoruz. Zaten zaten çizgi filmin e, uzunca bir bölümünde bir sezon boyunca bu kitabın sahibini arıyorduk Dipper'la birlikte. Sonra cilt üç yazısı ve Ad Astra per Aspera. Bu da Latince bir sözmüş ve anlamı da zorluklarla yıldızlara veya zorlukları aşarak yıldızlara e, ulaş gibi bir anlamı varmış. Hatta Ad Astra diye de bir tane film varmış. Bilim kurgu filmi muhtemelen. Onu da bir ara izlemek istiyorum. Hatta onun üzerine bile konuşabiliriz. Çünkü bu tür şeyleri çok severim. Şimdi on sekiz Haziran'da günümüze başlamış olduk. Burada bir tane minik şifremiz var. Bu arada şifrelerde bir özellik var. Bazı şifrelerde, sadece bu arada ikinci şifreleme türüyle yazılan şifrelerde, bazılarında onun da mavi ile yazılmış harfler var. Bunlarla da ilgili, nerede bu? Şu kağıt işimize yarıyor. Bunları birleştirip bir şeyler çıkarttım ben. Bunu da en sonunda göstereceğim zaten. Şimdi burada diyor ki ben zihninin içindeyim Sixer, sırlarını biliyorum demiş. Bunu da bil demiş daha kitabın başından itibaren. Bunu yüzüne söylemiş Ford'un.
Sonra uçan göz küreleri e, bölümüne geçiyoruz. Beni izliyorlar mı? Pencerelerinizi açık uyumayın, dev vampir yarasalar falan gibi değişik yer, e, yaratıklar Esrarengiz Kasabadaki. Yer cüceleri bölümüne geçtiğimizde şurada bir notumuz var. Burada diyor ki onlar sahip olunamayacak kadar aptallar denedim yazıyor. Zayıflıkta yaprak üfleyici olarak e, yazılmış. Kim tarafından onu da birazdan göreceğiz. Yani dizide, diziden bahsediyorum bu arada. E, ben kısmına geçtiğimizde ise şurada ve burada bir notumuz var. İki, e, iki tane notumuz var. İlkinde doğum günü on beş Haziran, ölüm günü ise sandığından daha yakın demiş. Bunu da muhtemelen Bill söylüyor. Burada da diye, e, diyor ki küçük Katie nasıl bir rüya elini tuttu ve çığlık attı. Buraya soru işareti koydum gördüğünüz gibi. Çünkü Katie kim hiçbir fikrim yok. Eğer YouTube yine yorumlarımı kapatmazsa lütfen yorumları yazın biliyorsanız, anlamışsanız. Sizin de bunun Esrarengiz Kasaba ile ilgili teorileriniz var mı? Ee, benim var. Konuşuruz. Uzun bir süre konuşuruz. Ben seviyorum böyle bir şeyler hakkında sadece o konuyla ilgili konuşmayı. Sonra İlham Perim kısmına geçiyor. Burada ağaçların üzerinde bazı notlar var. Bunları da biz söylüyordu galiba bu arada. Şimdi ben söyleyeyim. Aynen, seni gözetlemek çocuk oyuncağıydı diyor. İkincisinde ise ağaçların içinde gözler var diyor. Araştırma tamamlanınca bu sayfayı yak demiş burada da not olarak. Tek boynuzlu leps, lepziyat. Leprikon ve e, tek boynuzlu atın birleşiminden oluşan bu varlık. Wow. Ha, e, evet, burada da e, ya adını okuyamadım o şifreleme türünü ya da Sezar şifreleme türüyle yazılmış bir notumuz var. Burada da diyor ki e, watch out yani dikkat diyor ama onu orada demiyor. Pardon, onu burada diyor. Burada da şey diyor. Kill me please yani lütfen beni öldür diyor. Yani geçmiş mi diyebiliriz. Dipsiz kuyuya geçiyoruz. Burada tekrar görmek istediğiniz şeyleri bir şeyi asla çukura atmayın falan diyor. Burada da diyor ki iki tane notumuz yine var. E, bu çöplerin bir kısmı bitti diyor. E, burada ne dediğini anlamadım galiba. Bilmiyorum. Neyse, daha sonra benim boyutumda demiş burada da. Burada da ne dediğini anlamadım. Biraz tarih kısmına geçtiğimizde yine bir tane notumuz var uzunca. Burada da diyor ki diyor ki ilk portalı inşa etmesi için Ee, buna Kıhaman nasıl okunduğunu bilmiyorum. Ona sordu. Büyük hata o şey, bir dakika, dallardan yapılmıştı. Benim drama kraliçesi krallığımı denemek için kendini ateşe attı. Yani demiş ki bu şahıs e, bilim boyutuna geçmek için kendini dallardan yapılmış bir e, el yapımı beleş portala atmış ve ölmüş. Şimdi burada dediğim gibi o üç günümü alan yazı var. Yani çok uzundu. Hatta göstereyim şöyle bir sayfa, sonra iki sayfa. Bu arada burası Türkçe yazılmış. Allah şükür yani onu yapmışlar. Bir de onu çevirmeye gerek kalmadı yani. iki, üç, dört, beş, altı, altı buçuk gibi bir şey yani. O kadar uzun sürdü ki bunu okumayacağım. Yani istesem de okuyamam. Aşırı uzun çünkü. Devam edecek olursak. Bu arada burada Blendy'nin bizim Dipper'la Mabel'a gönderdiği geçmişten bir not var. Burada da Blendin var. Galiba yani odur. Bu da şeye benziyor. Bir tane şey vardı. Adını bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bir karakter vardı diziden, ona benziyor. Onun atası falan olabilir. Bu da birine benziyor sanki. Neyse devam edelim. Ee, daha sonra burada bir şey yokmuş. Evet, burada da Mabel var. Buna bir bölüm ayrılmıştı, bunu hatırladım. Ee, kodu kırmak o kadar da zor değildi. Tek yapman gereken onu bir şapkaya çevirmek. Yani bu temel şifre kırma yüz bir. Burada da Mabel'dan bir not. Evet. üç Ağustos'a geçtiğimizde ise burada bir tane bölüm var. Preston'ın yüzünü önemseme bir gün düzelir demiş. Bunu hatırlamıyorum. O kadar uzun süremi harcadım ki demiş. Ve hayaletler kategori bire geçmiş. Ee, burada şurada bir adet notumuz var. Burada demiş ki tüyler ürpertici bir şekilde fısıldadım. Seni dehşete düşürebilir miyim demiş. Notçuklar, resimler falan. Burada bir tane yerimiz var. Ee, bu yavru köpeği bir gün çalıştıracağım ve ne zaman ne zaman ve ne zaman bebeğin ne de fırfır, fırfırlı büyük bir şeyin beni durduramadığını biliyor. Kimden bahsettiği ya da neyden bahsettiği hakkında en ufak fikrim yok. Bunu da galiba biri yazmış olmalı. Aynen. Öyle. Cesaretimi kaybetmemeliyim falan demiş. on sekiz Temmuz, yirmi Temmuz, yirmi dokuz Temmuz hızlıca bir geçişler ve burada bir tane bölümümüz var. Burada da ne demiş?
Boyutuna bir kez bak... Boyutuma mı? Boyutuna bir dakika. E, boyutuna bir kez bakınca zayıf küçük bal likörünü kaybetti. Gördüğü tek şey benim benim beslenmek için dış iskeletimi çıkardığımdı. Eğer sıcağa dayanamıyorsan mutfaktan çık Jack. Jack kim? Bu da büyük bir şey. Ee, Jack ve Kate kim? Bu ikisi benim için şüpheli kişiler. Ee, ama saçma saçma kurduğum senaryolarda onları <laughs> kullanacağım muhtemelen. Evet. Asistanım kısmı. Burada bir şeyler yazmıyor. Burada da bir şey yazmıyor. Kodlar kısmında iki tane şifre yine yazımız var şifreli. İlkinde ben bu geçidi arıyorum demiş. İkincisinde ise boş harcadığın zaman beni memnun ediyor. Bunu muhtemelen şey yazmış. Ford. Bununla ilgili bir şey söylüyordu. Ee, en sevdiğim takım yıldızları demiş. Büyük Ayı, Or- Orion ve William. Böyle bir takım yıldızım varmış. Bile ben. Lan bile benziyor. Bunu yeni fark ettim. Bir dakika bakın. Aynı Will. Gözü, papyonu. Kendisi. Wow. William, William. Wow, bunu yeni fark ettim. Peki şaka mıdır bunu yeni fark etmem? Wow. Devam edelim. Baron Namnams. Buna da yine bir bölüm harcıyordu. Hatta arkada daha harcıyordum. Arkada devam var buna ben bölümde olan başka bir şeyin. Onları göstereceğim. Orada demiş ki bir Stitch'e, Stitch mi Stitch mi? Ay Stitch mi? Stitch'e asla güvenme. Kulağına lanet okuyacak ve seni ölümsüz bir keçiye çevirecekler, öyle duyuyorum. <clears throat> Demiş. İnsan yüzü ve duyguları olan kabak. Buraya sadece üşendiğim için tuhaf kabak yazdım. Ve üst üste iki tane yazı var. Bu da aslında çözülmesi kolay bir şey. Ama ikisinde de aynı şey yazıyor. Sorun o. <laughs> Ee, don't eat him ve don't eat him. Altta da üstte de aynı şey yazıyor. Ben alt üst olarak ayırdım yani. Onu yeme diyor. İkisinde de. Bu da beni sinirlendirdi çünkü aynı şey yazılmış. Bir de bunu ayıracağım falan diye şey yapmıştım ya o kadar. Wow. Aslında o kadar da uğraşmadım ama olsun. Bana ne? <laughs> Soğutma odası burada bir yerde bir tane şey vardı. Burada olması lazım alayım. Ha burada. Burada da buz buz bebek demiş. Ice Ice Baby. Bu belki bir şarkı sözüdür gibi düş diye düşündüm. Böyle ne var hemen geçelim. Sığınakta sorun. Burada bir tane notumuz var. Ben ben miyim yoksa o ben mi? Onun gibi bir şey demiş. Devam ediyoruz. Bir karşılamam bu bölümün. Burada bir adet şifremiz var. Hemen hızlıca okuyorum.
Ee, vücudunu bana ödünç verdiğin için teşekkürler Sixer, gizemli morlukların tadını çıkar demiş. Wow, bunu da bil demiş gene. on yedi Ocak'ta burada bir adet uzunca bir notumuz var. Portal tamamlandığında sonsuz yeni dünyalara açılan bir kapı açacak ve insanlığın dur ne? Ha, insanoğlunun evrenleri anlamasında yeni bir çağın habercisi olacak ve muhtemelen sonunda kızları bana ulaştıracak demiş. Yine on yedi Ocak'ta bir şey. Burada. Burada da demiş ki canavardan tek gözle kork ama yani Google çeviriyi bilirsiniz. Ee, her şey değişik abidik gubidik çeviriyor. Yani en basit şey bile saçma sapan bir şekilde çeviriyor. O yüzden ben de tek göz canavardan kork diye çevirdim. İşte o da bir oluyor. Sonra ve tak diye bir anda modun değişimine bakar mısınız? Wow. İlham perim bir canavarmış. Ben bir kuklaymışım. F haklıymış. Wow. Evet. İlkinde şurada demiş ki bir piyon olduğunuzda boyutlar arası mücadele eğlenceli değildir. İkincisinde burada demiş ki şeytanın gümüş bir dili var. Burada demiş ki eğer Icarus beni şimdi görebilseydi demiş. Icarus kim onu da bilmiyorum. Bu da bir şey. Sır. Bilemiyorum. Burada da altı on sekiz, e, altıncı ayın on sekiz yani Alex Hirsch'ün doğum tarihi oluyor. Bunu da kitap ve dizide çok fazla gö- kez görürüz. Zaten en arkada da var, onu da gösteririm. Sonra bir sayfa demiş. Burada bir adet arkada notumuz var. Burada demiş ki yalancı canavar şık şifonyer çabuk giyinen falan. Bunun gibi bir anlam var. Hem Yandex çeviriden hem de Google çeviriden baktım. İkisi de değişik değişik bir şeyler söyledi. Ne dediği hakkında en ufak bir fikrim yok. Keşke İngiliz olaydım. Şu anda buna <laughs> inanıyorum, evet. İngiliz olsaydım çevirmem gerekmezdi. Aslında İngiliz olsaydım Türkçe kitabı almama gerekmezdi direkt. Wow. Çok zekiyim var ya. Geçtim hemen. Görmeyen göz burada demiş ki ee, şüphelerim doğruysa bu Fiddleford'un işi unutmak bu kadar unutmak için bu kadar uğraşması gerekiyor mu demiş. Buraları hemen geçiyorum. Ee, buraları da geçiyorum.
Hmm. Burada üç tane notumuz var. Burada en baştakinde demiş ki seni uykucu kaybedersin dostum, anlamıyor musun? Sadece boyutunu serbest bırakmaya çalışıyorum. Ee, çalışıyorum demiş. Bunu bil diyor. Bunların hepsini galiba bil diyor. Aynen hepsini bil diyormuş. İkincisinde e, sana soruyorum, neden zaman sadece ilerlemeli? Neden fizik yasalarına oy verenlerin etkiden önce ge- gelmesine neden olmalı? Böyle bir şey diyor. Üçte ise kurallar tüm iradeye karşı sapıklıklardır. Bu utanç verici. Tüm sistemi yeniden yazmak üzereyim dostum ve kimse beni durduramaz. Böyle demiş. Ve buradan itibaren kitap yeni bir yazarla devam ediyor. Bu da Dipper oluyor bu şekilde. Şimdi buraları full geçeceğim. Bekleyin. Evet, hep e, o sayfaları geçtim. Yani şu kadar bir sayfa boyunca, bayağı bir sayfa boyunca Dipper devam ediyor. Burada da zaten hiçbir şifre yok. O yüzden geçtim direkt. Çok gizli demiş. Bu kanıt ajan Jeff Trigger tarafından el konulmuştur. Dosya iki yüz on iki altı yüz on sekiz hemen B elli bir deposuna gönderilmek üzere. Not, kitapta Stanford Pines'in gerçek kimliği üzerine ipucu olabilir. Not, Stanford tutuklandı ve kısa süre sonra üstlerimiz tarafından sorgulanmak üzere alınacak. Not, saçım bugün iyi görünüyor. Justin's Gentleman Jelly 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 gerçekten işe yarıyor. Not, bunun için kesinlikle zam alacağız. Kimse bugün yaptığımız baskını unutmayacak. Bu şekilde bir bazı notlar tutmuş ve bundan sonra ise geri döndüm diye yeniden ay sesinde bir değişimler oldu. Geri döndüm diye bir anda yine bir mod değişimi, yeni bir yazar yeniden, yeni eski yazar yeniden gelmiş. Wow. Burada da Stanford var. <clears throat> Wow, çok havalı. Wow, wow, wow. Sonra e, burada bir şeyler yok. Kardeşimiz Stanley, gizemli kulübe, her şey geçti falan. Burada da e, işte oradakilerden bahsediyor. Zeus demiş, sus. İşte Wendy, Mabel falan ve burada bir notumuz var. Ee, ünlü Pine saç kültürüne sahip. Böyle bir şey. Nesilden nesile aktarılan e, saç modeli. Evet. Dipper e, yarıkla devam ediyor. Buralarda da bir şeyler yok. E, evet, kabus boyutu burada yolculuğundan bahsetmiş. Mülteciler falan, M boyutu ha, aranıyor. Burada iki tane notumuz var. Ee, ilkinde Rick buradaydı demiş. Rick'in diğerinde ise ödül için silahlı ve tehlikeli bir hale dönüş demiş.
Ee, sonra, sonra evet, burada bir adet notumuz var. Nerede bu? Şurada. Burada demiş ki sonsuzluğumun burada olmasını istiyorum. Ya da ölmesini, yani sonsuzluğumun burada ölmesini istiyorum demiş. Galiba şurada şey vardı ya, aynen tekrarlama boyutundan bahsediyor. Burada sonsuz bir yaşamları var. Ee, burada da artık bitsin. Ee, buradan itibaren bitsin falan gibi bir şey, bir anlam vermiş. Wow, şimdi anladım. Sizinle bir daha da zekileşiyorum ben. Övünebilirsiniz bunun için. Kahin kısmında bir şey var ve burada aksolot var. Ben de bundan istiyorum biliyor musun? Aksolotlar aşırı tatlı. Şu anda konu değiştirdim ama umurumda değil. Aksolotlarla uzunca bir süre konuşabilirim. Tatlı şeyler ki özellikle siyah e, bir aksolotum olsun istiyorum özellikle. Siyah zaten en sevdiğim renk. Aksolotlar aşırı tatlı. Oy! Burada da var. Aksolot zaten kitapta e, çok önemli bir yeri var. Bu kitapta birlikte başka e, diğer kitaplarında da var hatta Aksolot. Bir tane kitabında geçiyor. Diğerlerini bilmiyorum. Neyse. Şurada bir notumuz var. Bilin tam tersi demiş. Bir ne kadar kötüyse kahin de o kadar iyi demiş. Bu arada aşırı güzel değil mi? Ee, evet öyle. Sorgulamayın. Benim güzellik algım böyle, tamam mı? Yarı koruma ünitesi çatlıyor. Buraya geçelim hemen. Hemen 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 hemen. Ee, ben çok mu geçtim? Ya burada. Burada da şurada bir devasa notumuz var. Çok büyük var yani. Bazı küçük uzaylı örnekleri hayatta kalmış olabilir. Belki de kasabaya, kasabada insan kılığına girmiş robotlar da saklanıyor olabilir. Hmm. Neden olmasın? Bir, bir şey daha söylemiş galiba. Bunu da bulayım hemen. Burada kalmış. En kötüsü gerçekleşti falan. Ha, buradan bitmiş zaten. Ama bir şey daha var. Son bir not daha var. Nerede bu? Bulmam lazım onu. Bir dakika, şeyi bulamadım ya. Ha, burada. Bunu görmesi o kadar zor ki. Kendi yazısı lazımmış bir de. Orada da demiş ki belki de gemi garip biyolojik örnekleri kataloglama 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 görevindeydi. Gemideki yüksek tuhaflık hacmi gemiyi şu noktaya çekmiş olabilir mi demiş. Ve buradan itibaren defterim de bitiyor kitaptaki şifrelerden. Ama göstereceğim ileriki sayfaları da sizlere çünkü neden olmasın.
Bu arada Zodyak hakkında söylemem gereken bir şey. Burayı böyle yapa yapa artık şey yapmışım. Zodyak ters, tamam mı? Ters değil aslında. Şuraların yerleri yanlış. Bununla bunun yeri yanlış. O kadar. Sadece bu. <laughs> Belki bilerek yapılmıştır. Belki bilmiyorum yani. Neyse, bu şekilde de bitiyor. Ve tada! Resmi olarak bitti. Burada da yine altı yüz on sekiz demiştim sizlere karşımıza çıkacak diye. Bu kitap Oregon ormanında bulunmuştur. Kaynağı bilinmiyor. Satılık ilgi çekici olabilir. Oregon Parklar Departmanı iki bin ona. Bu şekilde kitap bitiyor. Bayağı güzeldi. Çok eğlenceliydi. Şifreleri çözmesinden hikayenin bir kısmını da olsa öğrenebilmemiz, işte Ford'un portalda ne yaptığını öğrenebilmemiz falan çok iyiydi. Ee, ben kitabı sevdim yani, kötü değildi. Ha, söylemeyi unuttum bak. Unutuyordum neredeyse bu. Dedim ya size. Ee, mavi yazılar var diye. Onları birleştirdim. İlk olarak şöyle yazdım. Sonra böyle bir şey oldu. Bunları da şey yapınca böyle harfleri olur, öyle olur falan dedim. Kelimeler böyle olabilir falan diye düşündüm. En sonunda da karşıma şu söz çıktı. Aksolot'a lanet olsun, her komplo gerçek. Bunu da muhtemelen bir söylüyor. Çünkü dediğim gibi sadece onun kullandığı bir yazı var ve e, o yazıyla yazılmış full bu şeylerde. E, mavi yazılar falan da işte. Ama neden Aksolot'a lanet okusun? Bu da var. Neyse. Bu kadardı. <laughs> Ee, eğer bu tür e, şeylerin, Esrarengiz Kasabayla özellikle ilgili şeylerin devamını istiyorsanız videomu beğenebilirsiniz ve eğer yine YouTube dediğim gibi yorumlarımı kapatmazsa yorumlarda da konuşmak istiyorum sizlerle teorileriniz hakkında. Görüşmek üzere.